Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hayatınızdaki olumsuzlukların ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve bu kağıdı çantanızda bir yerde saklayın. 20 günlük bir süreçte her şeyin olumlu olduğunu göreceksinizdir. Özel bir işlem yapmak isterseniz ya da farklı bir şey yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem külmahak yazısıdır. <coughs> Eşinizle aranız bozuksa onun sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. 25-30 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.